İnşirah suresinin bu formülü ile bahtınızı, şansınızı, kilitli kapılarınızı açın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda İnşirah suresinin gizemli sırlarını paylaşmak istiyorum. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. İnşirah suresinin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul et. Kalbimizdeki sıkıntıyı İnşirah suresinin yüzü suyu hürmetine al Ya Rab. İşimizi İnşirah suresinin yüzü suyu hürmetine kolaylaştır. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. İşin içinden çıkamadığınız her olayda İnşirah suresiyle yola çık. Yol seni götürecek en güzel ilhamlara. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bunguna düştüğü zaman indirilmiş. Zorluklarımızın kolaylaştırılması, yüklerimizin atılması, her türlü sıkıntılarımızın şifalanması, hem ruhsal hem fiziksel şifa için yıkanıp aklanmak, kalp huzuru için 11 gün boyunca 51 defa İnşirah suresini okuyalım. Neler yaşadığımızı görüp hissedelim. Yaşadıklarımızı yorum kısmında paylaşalım lütfen arkadaşlar. İnşirah suresinin manası: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla senin için bağrını açmadık mı? İndirmedik mi senden o yükünü? O sırtında gıcırdamakta olan ve bu şekilde sana eziyet veren yükünü. Senin şanını yüceltmedik mi? Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık var. Evet, o zorlukla beraber bir kolaylık var. O halde boş kaldığında yine kalk. Başka bir iş ve ibadetle yorul. Ve ancak Rabbinden ümit et, hep ona doğrul. Her kışın bir baharı, her gecenin bir sabahı, her zorluğun bir kolaylığı, her imtihanın bir rahmeti vardır. Sabret. Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. İnşirah suresinin özelliklerini sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Dünya ya da ahiret işlerinden bir işi zorlaşan kimse abdest alıp 2 rekat namaz kılar. Fatiha suresinden sonra kendisine kolay bir sure okur. Daha sonra 99 defa İnşirah suresini okursa Allah'ın izni ile arzu ve ihtiyacı karşılanır.
karşılanır. Kim de bu sureyi kuşluk vakti 200 defa okursa kendisi buna benzer bir takım özelliklere mazhar olur. Kim de bu sureyi arzuladığı her şey için veya korktuğu şeylerden korunmak ve def etmek için her gün 100 kere okuyan ve her başlayışta besmele çeken kimse arzusu yerine gelene kadar buna devam etsin. Sonra da dikkat etsin durum ne oluyor. Gün içinde akşam ezanına kadar 489 kere Ya Fettah zikredip bulunduğunuz odanın pencere camını veya varsa balkon kapısını açın ve ardından 7 defa şu cümleyi söyleyin. Emin ellerdeyim. Bugün beni mutlu eden bir şeyler olacak. Cümleyi söyledikten sonra 7 defa İnşirah suresini okuyun. Manasını da okuyunuz. Ardından açtığınız kapıyı ya da pencereyi kapatıyorsunuz. Akşam ezanından sonra istediğiniz zaman aynı uygulamayı tekrar ediyorsunuz. Sadece cümleyi değiştirip emin ellerdeyim. Yarın beni mutlu eden bir şeyler olacak. Bu cümleyi söylüyorsunuz. Uygulama şekli aynen geçerlidir. 7 gün yapın. Allah herkesin duasını kabul etsin inşallah. Kün feyekün. İnşirah suresinin cam bir tabağa yazıp bu yazıyı gül suyu ile sildikten sonra bu suyu içen kimse üzüntü, keder, korku, endişe, çarpıntı Allah'ın izniyle geçer. Çok önemli formül daha sunuyorum. Şiddetle tavsiye ettiğim bir formül. Her türlü hacetleriniz için okumaya cumartesi günü başlıyorsunuz. Cumartesi günü bir kere İnşirah suresi okuyun. Pazar günü 3 kere İnşirah suresi okuyun. Pazartesi günü 5 kere İnşirah suresi okuyun. Salı günü 7 kere İnşirah suresi okuyun.
Çarşamba günü 7 kere İnşirah suresi okuyun. Perşembe günü 7 kere İnşirah suresi okuyun. Cuma günü seladan önce 11 kere İnşirah suresi okuyun. Toplam 41 defa okumuş olursunuz. Allah'a güvenin yeter. Bu formülden mutlaka sonuç alırsınız inşallah. Kün feyekün. Abdest alıp 2 rekat namaz kılın. Namazdan sonra kıbleye karşı İnşirah suresinin harflerinin adedi kadar 152 defa okuyunuz. Hacetiniz ne ise dua ederseniz Allahu Teala o kişinin hacetini giderir. Bu uygulamayı ya sabah namazı sonrası ya da akşam namazı sonrası uygulayın lütfen. Bunu da çok şiddetle tavsiye ediyorum. Bazı arifler İnşirah suresi hakkında şöyle buyurmuşlardır. Ezberlemekte zorlanan ve çok unutkan olan kimse için İnşirah suresini bir tabağa yazıp su ile silindikten sonra bu su içen kimse bu surenin bereketi ile unutkanlığı gider ve ezberlediği bir şeyi Allah'ın izniyle unutmaz. Her gün sabah namazı sonrası 10 defa bu sureyi okuyanın dünya ayağına gelir. Allah'ın izniyle inşallah. Maneviyatta ilerlemek isteyen bu sureye devam etsin. Diğer bir formülü sunuyorum. Önce abdest alıp 2 rekat namaz kılın ve namazın sonunda hiç dünya kelamı konuşmadan bir oturuşta 127 defa İnşirah suresini okuyun. Ellerini kaldırıp istek ve hacetlerini isterse ardından şu duayı eklerse: فَاِنَّهَا تَقْدِي بِاِزْنِ اللّٰهِ Teala. Gerçekten Hak Teala duasını, niyazını kabul edip bunalımlarını hemen yok eder. Her kim ise 5 vakit namazının arkasından 7 gün hiç ara vermeden bir oturuşta 40 defa İnşirah suresini okursa Cenab-ı Allah o kimseyi ilahi lütfundan rızık hazinelerini vererek hemen zengin eder. Serveti nimetini açıverir. Şek şüphe olmasın.
Bu sureyi 40 gün ara vermeden her namazın arkasından 3 defa okuyan kişide gözle görülmeyen sıhhat, afiyete, kıvanç, surura munkalıp olur. Bir kimsenin çok kızgın, sinirli olduğu vakit elini kalbine koyarak en az 41, 71, 101 defa okuyup kalbini sıvazlarsa daha adet bitmeden kalbi sükunet bulur. Her kimse sabah namazının ardından birkaç nafile namazı kılıp bir oturuşta 1101 defa okursa meşru olan bütün haceti hemen kabul olunur. İnşallah Allah'ın izniyle. Bir kimse kuşluk namazı kılsa, bu sureyi 100 defa okursa çok fazla faziletle karşılaşır. Gizli şeyler hisseder, ona malum olur. Her kim 5 vakit namazın ardından 9 defa okursa Allah okuyanın kişinin bütün güçlüklerini dağıtır, kazancını kolaylaştırır, rızık darlığından korur. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece 313 defa İnşirah Suresi okuyanın her dilediği verilir Allah'ın izniyle. Sela ile Cuma günü de sela ile ezan arası 41 defa İnşirah Suresini okuyanın dileği kabul olur Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, bir önemli formül daha sunuyorum sizlere. Arkadaşınız, ablanız, kardeşiniz, eş, dost, karı kocanın muhabbeti için yüzüne ya da resmine bakarak İnşirah Suresini 7 defa okuduktan sonra yine gizlice o kişinin yüzüne ya da resmine bakarak üflerse aradaki muhabbet artar. Aralarındaki muhabbet çok çok artar inşallah. Tecrübe edilmiştir. Sizler de uygulayabilirsiniz bu formülü. İnşirah Suresi seni zorluktan kurtaracak. İnşirah Suresi seni fakirlikten kurtaracak. İnşirah Suresi seni kalp sıkıntısından kurtaracak. İnşirah Suresi seni mutsuzluktan kurtaracak. İnşirah Suresi seni işsizlikten kurtaracak. İnşirah Suresi seni bekarlıktan kurtaracak.
İnşirah suresi seni ümitsizlikten kurtaracak. O halde bize maddi ve manevi kilitli kapıları sonuna kadar açan İnşirah suresine sarılalım. Sarılalım ki dileklerimize kavuşalım. Tövbeleri kabul eden Tevvab, kapıları açan Fettah, sevgi muhabbet veren Vedud, İnşirah suresinin yüzü suyu hürmetine bize maddi ve manevi kapıları aç Allah'ım, aç. Kün feyekün, sonsuz sevgimle. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak diğer ilginç videolarımda buluşmak üzere. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.